Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Kredi Yurtlar Kurumu ile ilgili on dört tane çok sorduğunuz soru ve cevabı bu videoda değerli arkadaşlarım. Bundan sonra da burslarla ilgili bütün aklınıza takılan sorulara cevaplar yine bu kanalda olacak. Abone olmayı unutmayın. Daha önce lisans eğitiminde yurtta kalan, ikinci bir üniversite okuyan öğrenci yurt başvurusu yapabilir mi? Fazladan ücret öder mi? Evet, yapabilir arkadaşlar. Sıfırdan üniversite okuyormuş gibi ikinci lisans eğitiminin normal öğrenim süresi kadar, yani kaç yılsa dört yıl, beş yıl barınma hakkı mevcut olup fazladan herhangi bir ücret ödememektedir. İlk kayıt ücreti nedir? Bu ücret ne kadardır? Yurda ilk defa yerleştirilen öğrencilerin ödemesi gereken ücrete ilk kayıt ücreti denir. Bu ücretin içerisinde gün bazında yatak ücreti ve güvence bedeli ya da depozito dediğimiz ücret bulunmaktadır. Bunlar ilgili banka A T M'lerinde veya kredi yurt e-ödeme ekranında yer alan tutar otomatik olarak zaten görülecektir. İlk kayıt ücretini yatırdıktan sonra yapılması gereken işlemler nelerdir? İlk kayıt ücretinin ödenmesinin ardından öncelikle E-Devlet yurt kayıt işlemleri bağlantısından taahhütname onayı yapılması gerekmektedir. Bu önemlidir değerli arkadaşlar. Daha sonra ise başvuru sonuç ekranında belirtilen belgeler, ilanda belirtilen belgeler yurt müdürlüğüne teslim edilmelidir. Yurt sonuçları açıklandığında yurtta kalmaya hak kazanan ve ilk kayıt ücretini yatırarak onay işlemini yapan bir öğrencinin kaç gün içerisinde yurt müdürlüğüne başvurup işlemlerini yerine getirmesi gerekmektedir? Tabii ki öğretim kurumunun akademik takvimine göre e, her üniversite farklı. Yurtta barınmaya başlamaları esastır. Böyle bir e, durumu yoksa, yani barınmak istemiyorsa izin almalıdır, izin sürecini başlatmalıdır, izninden kullanmalıdır. Yedek listeden yurda yerleşen öğrenciler ise ilk kayıt ücretini yatırdıktan sonra yurtta barınmaya hemen başlamalıdır. Yine kalamayacaklar ise izin alması gerekmektedir. İlk kayıt ücretini yatırdıktan sonra taahhütname onayı yapmayan ve yurtta kalmak istemeyen öğrenci ne yapmalıdır? Öğrencilere ait I B A N numarasının yer aldığı kayıt sildirme dilekçesini ilgili yurt müdürlüğüne teslim edilmesi gerekmektedir. Kayıt sildirilen tarihten sonraki yurt ücreti ve güvence bedeli öğrencilere iade edilecektir. O yüzden bu önemlidir. Yurt sonuçları açıklandığında barınma hakkı kazanan ancak yurtta kalmak istemeyen öğrenciler ne yapmalıdır? Herhangi bir işlem yapılması gerekmemektedir. Zaten ilk kayıt ücreti yatırılmadığı takdirde yurt yerleştirme işlemi otomatikmen iptal edilmektedir. Yurt yerleştirme işlemi yapılıp kayıt yaptırmayan öğrenciler seneye tekrar yurt başvurusu yapabilir mi? Ee, evet, yapabilir arkadaşlar. Yurt yerleştirme işlemi yapılıp kayıt yaptırmayan öğrencilerin tekrar yurt başvuru hakkı bulunmaktadır.
İlk kayıt ücretini yatıran ancak taahhütname onayı yapmayan öğrencilerin ne yapması gerekmektedir? İlk kayıt ücretinin süresi içerisinde ödenmesi durumunda ilgili yurt müdürlüğüne başvurarak taahhütname onayının yapılması gerekmektedir. Tabii ki burada en önemli nokta ilk kayıt ücretinin süresi içerisinde ödenmesidir. Tabii sonuçlar açıklandığında herkes kayıt yapmayabiliyor. Bunun için yedek listede olacak. Başvuru sonuç ekranda yedek sırada olduğunu belirtilen öğrencilerin yapması gereken işlem nedir? Bakanlıkça belirlenen tarihlerde yedek alım sonuçları yine aynı siteden açıklanacak. Bunları mutlaka takip etmesi gerekmektedir ve ilgili işlemlerini yapması gerekmektedir. Peki izin hakkınız kaç gündür? Öğrencilere yükseköğretim kurumlarının akademik takvimleri gereği verilen tatiller, hafta sonu cumartesi pazar tatilleri ve diğer resmi ve özel izinler hariç bir eğitim öğretim yılında toplam yetmiş beş gün izin hakkınız vardır. Yurt ücretleri ne zaman ödenmelidir? İlk kayıt ücreti ödendikten sonra içinde bulunan ay, örneğin Nisan, Mayıs yurt ücreti takip eden ayın onuncu günü saat yirmi üç elli dokuza kadar ödenmelidir. Kaydı silinen ve yeniden başvuru yapmak isteyen öğrencilerin ödeyecekleri ücret ne kadardır? Herhangi bir sebeple yurt kaydı silinen ya da sildirilen öğrencilerin başvurularının kabulü halinde, e, yani yer olması durumunda mevcut yurt ücreti ve güvence bedeli alınarak tekrar o yurtta barındırılır. Hem çalışma durumu hem yurtta kalma durumu, bunun kıstası nedir arkadaşlar? Yurtta kalmakta olan bir öğrencinin ücretli çalışma kıstası, zorunlu staj hariç brüt asgari ücret tutarının bir buçuk katı üzerinde ücretli bir işte çalışmaması hükmü yer almaktadır. Başvurusu bulunmayıp öncelikli öğrenci statüsünde olanlar için yapılacak herhangi bir işlem var mıdır? Yurt başvurusu olmayan öncelikli öğrenciler değerlendirmeye alınmaz. Onların da mutlaka başvuru yapması gerekirdi değerli arkadaşlar. Burs kredi için nasıl yapılır, ne zaman yapılır, bunlarla ilgili videolar sizlerle olacak. Abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Hoşça kalın.